İşte benim hayatım bu. otuz dört yıl boyunca deli dediler, kötü dediler. Hatta şu an insanlar bana selam vermeye utanıyorlar. Biliyor muydunuz bunu? Dünyanın en kötü, en rezil insanı diyorlar. Bazı insanların hayalleri, uğruna her şeyini verdikleri hayalleri bizim için büyük bir kabus aslında. Bundan dolayı bize deli kötü diyorlar. Bununla ilgili bir şey anlatayım. Adana'nın Tekir Yaylası'nda yerlerimiz vardı. Türkiye'nin en zengin sayılı belirli başlı kişilerden bir tanesi bana dedi sana kızını, kızımı vereceğim dedi. Yok dedim, ben evlenemem dedim. Bunun üzerine dedi ya dedi para hiç sorun değil dedi. Seni Amerika'ya gönderirim tedavi için. Erkekliğinde bir sorun varsa. Yok ondan dolayı değil dedim. Ben evlenemem. Adam dedi ben bu servetin içinde güvenebilecek kimsem yok etrafımda biliyor musun dedi. Bugün ayaktayım. Bu varlığın bize vermiş olduğu en büyük ceza, bir gün düşersem ilk önce beni hanımım, çoluk çocuğum terk eder. Ben kendi kızıma özel bir villa yapıyorum. Onunla evlenirsen o da seni çok seviyor. Yok dedim. Bütün millet bana deli dedi. Ayağına gelen servet, herkesin hayali olan servet. Ondan sonra adam dedi ben seni araştırmışım. Sen buraya para için gelmemişsin. Senin karşında mühendisler bile, yanında çalışan mühendisler bile staj gören, karşında konuşamayacak kadar bilgin var. Bu Tekir yaylasında bile de Siirt'te, Elazığ'a termisfon yapıp gönderiyorsun yani. Özel makinalar yapıyorsun. Sen buraya niye geldin dedi. Tekir'e niye yerleştin? Seni araştırdım dedi. Çok büyük keramet ehli birisin. İstesen dünyayı ayağına getirirsin dedi. Boş ver dedim. Burada bir lokma ekmek buluyorum ya helalinden. O işte benim Müslüman olduğumu gösteriyor. Milletin biz ne övmesine ne sövmesine bakarız. İşte benim hayatım bu. Herkes yazdığı senaryolara kendileri inandılar. Bugün bana kimse selam vermeye dahi utanıyorlar. Halbuki benim utanılacak bir durumum yok. Herkesin hayalleri bizim cehennemimiz olduğu için biz kabul edemiyoruz. Garip geldik, garip yaşarız, garip ölürüz. Bu dünyanın bütünü garip olduğu için.